Irak hükümeti tarafından parlamentoya sunulan yeni yasa taslağı, ifade özgürlüğü ve gösteri yapma hakkına yönelik ciddi kısıtlamalar içeriyor. Taslağa göre herhangi bir protesto veya gösteri düzenlemek isteyen vatandaşlar bulundukları ilin valisinden resmi izin almak zorunda olacak. İzin verilmemesi durumunda gösteri yapılamayacak. Bu düzenleme Parlamento İnsan Hakları Komisyonu'nda görüşüldü. Komisyon Başkanı Milletvekili Erşat Salihi, yasa taslağının mevcut haliyle halkın anayasal haklarını engellediğini belirtti.
Bu kanun muzahara kanunudur. Aslında e, hükümetten gelen kanunda muzaharaya çıkmak hakkı vermeyipti sana. Yani deyir gerek benden izin alasan. E, ben izin vermesem çıxmasan muzaharaya. E, mən istirsəm muhafızın zıdına çıxım. Muhafız deyirsə yox çıxma, mən gerek çıxmayayım daha. İzin onun əlindədir. Biz bu tədilata ne etdik? İzini kaldırdık. Fakat işar verir muhafazaya imma elektroniyen ev WhatsApp üzerinden ev kağıt yazar verir özüne iki gün evvel, üç gün evvel der biz istirik muzaharaya çıxağın. Bu zamanı, yeri təhdid eder özü lücnə münazzimə olur. Bir üç tane, dört tane bir kağıt yazar verer özünü o cihaya.
Salihi ayrıca halkın barışçıl gösteri hakkının devlet tarafından korunması gerektiğini vurguladı.
Bu kanun yer ise mutazahırın hakkıdır. Ve bilahas lücnemde olan hapsi teşrini cemaatidirler. Yani biz bugün reis lücne mutazahirdi. A'za lücne mutazahirdi. Ben aslında bu fakaranı arkadaşlarımızla beraber böyle münakaşa ettik. Bunu bugün hükümet olabilir kabul etmesin. Ey hükümet kabul etmezse sen buradan kuvvet emniye çıktı, bir yandan mutazahir çıktı. Mutazahir izin almayıpsa, bir kanun yok ise himayesi, bu ne der bu kuvvet emniye? O mutazahiri vurar. Peki vurağıdan bunda hakkı hara gider? Yama yama bizim insanlarımız mutazahirde öldüler. iki bin dörtte Kerkük Kaymakam hadisesi ise şehidimiz var bizim. Hakları gitti ortalıktan çünkü bir kanun yoktu. Himaye etsin e, mutazahiri.